Sihirbaz kullanarak form oluşturmak için Oluştur sekmesinde yer alan Formlar grubundaki Form Sihirbazı düğmesine tıklanır. Tablo sorgular açılır listesinde veri tabanı dosyasındaki tabloların ve sorguların adları bulunmaktadır. Bu listeden formda kullanmak istediğiniz alanların bulunduğu tablo veya sorguyu seçebilirsiniz. Kullanılabilir alanlar bölümünde tablolar sorgular açılır listesinden seçilmiş olan tablo veya sorguya ait alanlar bulunur. Hazırlanacak formda yer alması istenilen alanlar seçili alanlar alanına kopyalanmalıdır. Formumuzda bulunmasını istediğimiz alanları kopyalayalım. Şimdi formumuzu oluşturalım. İstediğimiz alanları seçili alanlar bölümüne kopyalayalım. Daha sonra ileri butonuna tıklayalım. Açılan bölümde formun yerleşimini belirleyebiliriz. İleri butonuyla devam edelim. İstediğimiz form başlığını girelim. Alt bölümdeki iki seçenekten birincisini seçersek form bilgi girişi modunda açılacaktır. Form tasarımını değiştir seçeneği ile de formu tasarım görünümünde açarak istediğimiz şekilde değişiklikler yapabiliriz. Son butonuna tıklayarak işlemi bitirelim. Formumuz hazır hale gelmiş oldu. Mehmet Altıözen, Ar-Ge Birimi, Yazılım Ekibi.